Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere bütün kendi yapmış olduğum fidgetlarımı göstereceğim arkadaşlar. Bütün hepsini kendim yaptım. O zaman birinci fidgetımla başlayalım. Evet arkadaşlar, birinci fidgetım bu şekilde görmüş olduğunuz gibi tatlış bir ananaslı popit arkadaşlar. Bu favori popitlerimden kendim yaptım. Çok tatlı. Ve çok da şirin arkadaşlar. Arkası da bu şekilde. Şimdi ikinci fidget'ımıza geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci fidget'ım ise bu şekilde gördüğünüz gibi bir şey. <laughs> Arkadaşlar adını unuttum. Biliyorsanız yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bu şekilde bu da böyle bir fidget ama dediğim gibi adını unuttum arkadaşlar. O zaman üçüncü fidget'ımıza geçelim. Evet arkadaşlar, üçüncü fidget'ım ise çok tatlış bir kedi popit arkadaşlar. Bu da gene çok tatlı oldu. Arkası da bu şekilde. Tabi arkasına daha karton yapıştırmadım ama önünden çok tatlı gözüküyor. Böyle karnına basıp böyle karnıyla oynayabiliyorsunuz. Arkadaşlar normalde bu silikon squishy'ydi. İnternette gördüm ama ben de popit olarak yapmak istedim. Ve çok tatlı oldu arkadaşlar. Şimdi dördüncü fidget'ımıza geçelim. Evet arkadaşlar, dördüncü fidget'ım ise bu şekilde gördüğünüz gibi bir squishy. Arkadaşlar squishy de fidget'a girdiği için onu da bu şekilde göstermek istedim. Çok tatlış bir Nutella arkadaşlar. Bunu da dediğim gibi kendim yaptım ama arkadaşlar içine ben elyaf koyduğum için, yani sünger koymadığım için çok fazla yükselmiyor. Evet arkadaşlar, şimdi 5. fidget'ıma geçelim. Evet arkadaşlar, 5. fidget'ım da bu şekilde gördüğünüz gibi bir squishy. Bunu da kağıttan yaptım arkadaşlar. Bu da gene söylediğim gibi çok tatlı oldu. Ay düştü. Evet. <laughs> Bu şekilde ama arkadaşlar yükselmiyor. Çünkü içine elyaf koydum. Ay pamuk koydum, pardon. Pamuk koydum. O yüzden yükselmiyor. Ama çok tatlı. Gerçekten çok tatlı oldu ikisi de. Ama gene kağıttan yaptığım için yıpranıyorlar arkadaşlar. Şimdi 6. fidget'ıma geçelim. Evet arkadaşlar, 6. fidget'ım bu şekilde görmüş olduğunuz gibi tatlış bir popit arkadaşlar. Ama bununla ben maalesef çok fazla oynadığım için bayağı yıpranmış bir şekilde. Yani bayağı yıpranmış ama kare şeklinde rengarenk bir popit, çok tatlı. Bir sürü popit yapmışım, hiç farkında değilim. Evet, bu da bu şekilde tatlış bir popit, arkası da bu şekilde renkli.
Bu da çok tatlı. O zaman 7. fidget'ımıza geçelim. Arkadaşlar 7. fidget'ım ise bu şekilde görmüş olduğunuz gibi ne deniyor buna <laughs> bilmiyorum. Böyle balonun içine arkadaşlar su koyup pomponlar ekledim ve bu şekilde bir görüntü çıktı. Ama arkadaşlar balonun içine kağıtlar varmış. Su koyduğumda fark ettim ve onlar çok kötü gözüktürüyor. Yani onların yüzünden kötü gözüküyor. Yani pomponlar gözükmüyor. Neyse ama yine de sıkması eğlenceli arkadaşlar. Bu da bu şekilde bir fidget. O zaman kaç oluyor? 8. fidget'ımıza geçelim. Arkadaşlar 8. fidget'ım bu şekilde görmüş olduğunuz gibi bezelye fidget. Çok tatlı oldu. Bunu dün yapmıştım. Keşke videosunu çekseydim. Bu şekilde görmüş olduğunuz gibi çok tatlış. Ay. Zoomlamam gerekiyor. Arkadaşlar çürümüş bezelye oldu artık. İçindeki şu düğme aklıma gelmedi arkadaşlar. İçindeki şeyleri boyayacaktım aslında, boncukları. Ama sonradan boyamayı unutmuşum ve bu şekilde bozulmuş bir bezelye oldu. Ama çok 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 tatlı arkadaşlar. Böyle sıkınca buradan bezelyeler fışkırıyor. Bunun yapımını yine çok kolay. Yakında yapımını çekerim arkadaşlar. Çok tatlı oldu. Burada da yüzleri var. Şimdi 9. fidget'ımıza geçelim. Evet arkadaşlar 9. fidget'ım ahtapot fidget. Arkadaşlar bunun yapımını kanalımda bulup izleyebilirsiniz. Mesela burada üzgün şu an. Ama şimdi mutlu. Bu da böyle tatlış bir fidget olmuş oldu. Çok şirin. Ama tabii pembe tarafı daha tatlı. Şimdi o zaman 10. fidget'ıma geçelim. Arkadaşlar 10. fidget'ım bir popit. Gene popit, gene popit. Ama ben popiti aslında bunun da yapımı kanalımda bulabilirsiniz. Bunun da yapımını atmıştım kanalıma. Ama arkadaşlar buna böyle basınca hemen hemen iniyor yani. Hiç oynaması zevkli değil. Ve üstünde biraz deforme olmuş ama yani ben oynadığım için biraz kötü olmuş benim yüzümden. Ama gene de tatlı, gene de seviyorum. Böyle tatlış bir popit arkadaşlar. Arkası da bu şekilde. O zaman şimdi 11. fidget'ıma geçelim. Arkadaşlar gene mi popit diyeceksiniz ama gene popit. Bu da böyle mavi bir popit ama arkasını yine katlamayı unutmuşum. Bu şekilde bu da tatlış mavi, böyle mavimsi su yeşilimsi bir popit arkadaşlar. Bu da gene çok güzel oldu.
Tabii şurası değinmiş. Oynaya oynaya. Şimdi 12. fidget'ıma geçelim. Arkadaşlar 12. fidget'ım bir squishy. Ama arkadaşlar bunu ben streç filmle kaplamayı unutmuşum. Normal bir süngerden bu. Bir kedi. Hatta ben bunun arkasını kaleme takmak için süs yapmıştım ama orası böyle olmuş. Gördüğünüz gibi bayağı kötü olmuş deldiğim yer. Ama ön kısmında tatlı duruyor. Ve bunu streç filmle kapladığımda da slow rising olacak arkadaşlar. Ama yine de tatlış bir squishy, yani squishy benzer bir sünger. Şimdi 13. fidget'ımıza geçelim. Ay ters tutuyormuşum. <laughs> Arkadaşlar 13. fidget'ım ise son fidget'ım. Bu şekilde gördüğünüz gibi bu da bir squishy arkadaşlar. Kare şeklinde bir squishy ama aynı zamanda bir defter arkadaşlar. Bunu yaptığım zaman o kadar çok uğraşmıştım ki ama gene de çok tatlı olmuştu. Bu şekilde gördüğünüz gibi harika bir not defteri. Bunu gördüğünüz gibi içine sünger koyarak yapmıştım. Ama çok tatlı bu da aynı şekilde. Hem squishy, yani okuldayken mesela derstesiniz. Ama hoca işte ödev not alırken arkadaşlar bu şekilde buraya hem sıkarak hem de ödevinizi notunuzu buraya alabilirsiniz. Çok tatlı bir squishy arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bunlar bütün fidgetlarım. Arkadaşlar 13 tane biraz az olmuş olabilir ama ben daha çok fidget yaptığım zaman onların da videosunu çekerek sizlere göstereceğim arkadaşlar. Bugünkü videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve like butonuna basmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.